Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 oynayacağız. Amacımızı bitiriyor. Biliyorsunuz. Granny 2'yi bitirmek. Önceden bir abone ve like'ınızı alırım. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu patlatın. Bir saniyenizi bile almayacak. Hemen bas, bas, bas. Kolay, kolay, kolay. Ve kardeşimin kanalına göz atmayı unutmayın. Ona da abone ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu tümleri basmayı unutmayın. İki kişilik falan yapacağız. Zaten biliyorsunuz ayarları. Ondan direkt başlayacağım. Öbür videomuzu izlediyseniz Granny 2 videomuzu bilirsiniz. Granny 1'de çekmiştim ben bunun. İnşallah biliyorsunuzdur. Birinci gün. Hadi kalkalım ayağa bakalım. <clears throat> Hemen başladık. Tamam. Biliyorsunuz zaten taktiğimizi. Hemen kaçalım buraya. Hadi bekliyoruz. Sen ne gel lan? Aferin. Akıllı olun, adam olun. Aa, bant. Tamam, burada hiçbir şey yok. Hızlı gidelim. Burada bir şey var mı? Aha. Öyle. Al bunu. Biraz yukarıya. Aa, gel buraya. Şuraya dur. Ha. Karşıdan burada elektrik şok olması gerekiyor. Aha. Başka bir şey var mı? Yok. Aha, kapı kilitleyici. Güzel. Al. Güzel güzel güzel. Onun kocası nerede? Yok. Gelsene lan. Neyse boş ver. Gelmiyorsun. Aha. Boom.
Ver bakayım o anahtarı. At, gerek yok. Burada bir şey var mı? Aa, bu ne işe yarıyordu ya, tam da hatırlamıyorum. Ben gideceğim. Bak, başka yerlere bakacağım. Aa. Glass House mu, onun gibi bir şey var. Ben bilmiyorum İngilizceyi. Aha, levye mi? Çok geliştik lan. Güzeliz, güzel gidiyoruz. Açacağımız bir sürü yer var bunda. Kutuları açacağız. Hani çıkış kapısından. Ay, çıkış kapısından kaçacağız ha. Makas falan. Güzel. İyi oldu, makas çıktı. Bir de yine bunları bir el vuracağım diyecekken saklan. Direkt benim elektrik şokumun yanında duruyor ya. Ayin! Ayin! Ne yapıyorsun oğlum? Niye geri geliyorsun? Hadi git yavrum ya. Beni uğraştırma ya. Sen ne yapıyorsun? Ne kadar bir hain. Yine mi koyacak? Yine koyarsa? Koymaz diyecek. Ben bu eğer buradan çıkarsam ne olacak? Buradan çıkmam gerekiyor. O biraz uzaklaşsın. Tamam, kocası falan yoksa. Ay, ucunda. Ya. Ya. <laughs> Aşağı gidecek zannettim ya. Buraya geliyormuş o da. Galiba kapıyı kırıp buradan çıkacaktı. Vay kafam ya. Arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın. Aşağı logo falan filan koydum. Abone olun. Levye buraya da lazım hadi. Siz buraya gelin hızlıca. Hadi beni uğraştırmayın yani ya. Hadi. Hadi sen de gel. Aferin, adamsınız adam. Adamın dibisiniz.
Burada ne vardı? Hiçbir şey. Buralara bakmadık hiç. Bakayım bir. Burada neler var? Bu ne? Bot key. Botun anahtarı galiba. Yani tekne. Onlar inşallah çıkmamıştır. Aa! <gasps> Yeniliyorduk la. Ya bırak beni anne. Tamam, sakin. Güzel. Easy. Son anda. Oy, yeniliyorduk var ya. Üçüncü gün. Oh. İyi dakika olmuş. Şu tarafa koyayım şunu. Tamamdır. Gitmiştir herhalde bu ya diye düşünüyorum. Çıktım. Gidiyormuş. Siz gidin de ben şunu açacağım yere. Geçtim buraya. Tam Granny, Grandpa. Okey. Silah alacağım, ikisini de vuracağım. Ondan sonrasına bakacağız. Tamam. Suları da kesebileceğiz. Güzel güzel güzel. Elektrik şokunu versen bakayım. Gelin şimdi teker teker gelin lan. Burada ne vardı? Aa, padlock gel. Gelin gelin. Alo. Sen biraz yakınıma gel. Lan silahın mermisi nerede? Şimdi kocası da gelecek. Gel lan.
Ha geliyor. Bak benim ağzıma sıçayım. Mermiyi nasıl tutturamadım? Abo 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 abo. Abo bok yedik. Üçüncü gündeyiz. Bu sefer gerçekten bitiremeyeceğiz ha. Padlock nereye açıyordu ya? Unuttum onu. Hızlı kaç. Tamam. Hadi hızlı gel abicim be. Hadi ya. Gel. Tamam. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Niye karısı gelmedi ya? Yani Granny. Grandpa geldi. Duymuyor galiba Granny ya. Öf. Gittiler. Galiba. İnşallah. Hadi gelin dur. Tamam geldi Grandpa. Granny. Duymuyor musun oğlum? Heh. Aferin. Padlock key nereye açıyordu ya? Son kapıyı ama açıyordu. Buradakini almıştık. Nereye açıyordu harbi unuttum be. Bunun mermisi şimdi bir artık. Hadi gelin buradayım. <clears throat> Bir de o yanlış yapmak istemiyorum var ya. Buradan gelecek kesin. Ama buradan geldi.
Tamam. Ver mermini ver. Padlock key son kapıyı açıyor galiba. Deneyeceğim. İnşallah oradır ya. Uf, keşke olsa var ya. Harbi buramış. Güzel. Şimdi gideceğim levye ile burayı açacağım. Ondan sonra aşağı gideceğim. Aa, bunlar geri geliyor. Hemen bir kere daha vuracağım. Burayı keseceğim. Hızlıca geçsin bunlar. Arkadaşlar birisini vurdum. Öbürküsünü arıyor. Kocasını yani. Ahacı nerede? Ahacı. Alo. Ya artık gel ya. Sinirimi. Arkadaşlar yine videoyu keseceğim ya. Üf. Hemen keseyim. Arkadaşlar ikisini de baydım. Hemen gidip şunları hemen şuraya atacağım. Elektrik şok. Levye nerede? Makası ver ya da. Levye nereye gitti lan? Levye her zaman buraya koyuyoruz, hemen gidiyor ya. Yok, levye yok. Harbiden nereye koyuyoruz bunu ya? Öf. Yok. Abi ne? Gözümün önünde. Bunları geri vurmaya gidiyorum ben ya. Videoyu keseceğim. Arkadaşlar hemen baydım. Hemen hemen hemen. Baydım. Levye. Ondan sonra geri bayacağım. Bunu yaptıktan sonra direkt geri bayacağım. Güzel. Hemen yukarı. Tamam. Evet. Makas da burada, güzel. Tamam. Hepsi gitmiş tam zamanında. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gelin. Bekliyorum sizi.
Böyle bunda değil. Bu sese de gelmezseniz bilmem ha. Yeni videoyu keseceğim. Çünkü birazdan videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar hemen hemen hemen. Makası da aldım, gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Vallahi oyunu bitirmeye çok az kaldı. Birkaç günüm kaldı. Bitireceğiz bitireceğiz, çok az kaldı. Bunu nereye keseceğiz ya? Bilmiyorum da onu. Neyse ben yukarıya çıkıyorum ya. Kardeşimi çağıracağım, o halledir. Hemen bir gideyim. Buraları biraz videoya keseceğim, tamam mı? Video bugün çok fena kesildi nedense ya. Tamam arkadaşlar, öğrendik. Güzel. Dur seni ben yok edeyim. Sen geldin madem. Sen de gel hızlıca. Sen sesi duyuyorsun çok. Gelemezsen de yuh derim artık. Tamam, sana geçeceğim. Öğrendim hemen. Hemen şöyle makası alayım. Makas nereye koyduk ya? Çıkış yoluna ha? Çıkış yoluna mı koyduk? Heh, buradamış, tamam. Direkt yanımızdamış zaten. Buraya keseceğiz. Bak bu tabloyu indirecek misiniz? Ondan sonra bunu keseceğiz. Tamam, burayı hallettik. Şimdi yukarıya çıkacağız. İnşallah oradadır. Dur, makası getir. Makas! Neyse, gerek yok. Hemen yukarıya çıkalım. Maşallah maşallah. İnşallah burada bana. Vallahi çok şanslıyız. Oyunu bitirdik. Dur ilk önce sizi birer vurayım da dalga geçeyim. Ondan sonra bitireyim oyunu. Ve arkadaşlar ilk defa oyunu bitiren adam. Hadi bitireceğiz. Kaç dakika oldu video? 17 dakika. Biraz arada kestik, yoksa bir 20 25 olurdu. Onun 29 olurdu herhalde diye düşünüyorum. Hadi gelin lan. Granny sesleri mi duymuyor? Harbi duymuyor. Aha, duyuyormuş.
Lan çabuk. Mermi. Gel gel. Gel gel gitmez. Gel. Bak, Granny'yi yendim.
I see you.
Bir daha o hatayı yapmam. Ver mermimi, ver lan. Tamam, bana nerede? Tamam, hızlı hızlı hızlı. Oyunu bitiriyorum lan. İlk defa oyunu bitireceğim. Çok mutluyum. Hadi hadi bitirelim artık. Aa, tamam. Tamam, şimdi açıldı. Kapı. Açık. Vallahi açık. Boş. Hadi. Aç. He, bir tane bir şey görmüştük. Evet. Bir tane eşya var. Son bir. Ha, ismini bilmiyorum. Lazım oldu. Bir eşya, o da bizde vardı. Neredeydi? Hatırlayanlar var mı lan? Aa, bitirdim diye mutlu oldum. Hemen kesip de onu bulacağım. Arayacağım. Arkadaşlar, buldum. Vallahi buldum. Bak orada, tam burada çekmeceyi açtım. Buldum. Bunları son bir kez vuracağım. Ondan sonra hadi gidiyoruz. Hadi Allah bize. Of. Hızlı gelsin diye hemen videoyu keseceğim. Çok heyecanlıyım. İlk defa bitiriyorum çünkü. Arkadaşlar, ikisini de vurdum. Hemen gidiyorum. Hızlı hızlı hızlı. Aa, hadi hadi hadi, yetiş yetiş. Gelmeden önce. Hızlı. Tamam. Oh! Arkadaşlar, bitti bitti bitti. Çok iyi çok iyi. Tam tamına 20 dakikada bitirdik. Normalde 25-29 dakika olur diye düşünüyordum. Arkadaşlar, oyunu bitirdik. İyice bunlar da şaşırıyor. Nasıl kaçtı falan diyordur. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu patlatmayı unutmayın. Ve bye bye.